Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 23. bölüm fragmanı gelmiş arkadaşlar. Fragmanı sizler için sunuyorum. Gördüğünüz gibi Ayşe'nin de Şahin dedesi gerçekten de ona karşı oyun oynuyormuş. Bakalım 23. bölümde neler olacak. Bakalım Ayşe Ferit'ten ayrılabilecek mi arkadaşlar? Sizler için her an yeni haberler paylaşıyorum. Eğer sizler de Kalp Yarası fanıysanız kanalıma abone olarak herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.